Bir başka dördüncü hadisi şerifimiz, mantalitemizi oluşturan, bizi yeri geldiğinde teselli eden, yeri geldiğinde coşturan ve yeri geldiğinde de tefekkür ettiren beş kaynak hadisi şerif okuyacağız dedik. Burada küçük bir not düşmemizde fayda var. Yani bu mantıklı hadisi şerifler beş tanedir anlamında değil bu. Bütün hadisi şerifleri okumamıza gerek yok ama gözümüzün önünde durduğu halde dikkatimizden kaçmış olduğu için bu hadisi şerifleri bu pencereden bir kere daha görelim diye bu beş hadisi şerifi seçmiş olduk. Müslim'in iki bin sekiz yüz dokuz numaralı rivayet ettiği hadisi şerifi başka kaynaklarda da özellikle var ama bu e, üslubu Müslim'den aldığım için özellikle onu zikrediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mümin ile münafık arasında bir benzetme yapıyor. Münafık kim? İçi iman etmediği halde dışarıdan mümin görünen insan demek. Mümin kim? İçini ve dışını Allah'a teslim etmiş insan demek. Dolayısıyla şimdi verilecek örnekten ne anlaşılıyor? Eğer için ve dışın Allah'a teslim edilmişse sonuç budur. Sadece dışını Allah'a teslim etmiş görünüyor da kendin içeriden çürük isen, içi oyulmuş bir ağaç gibiysen senin sonucunda budur demek oluyor bu hadis-i şerifte. Müslim'in rivayet ettiği bu hadiste. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, mümin buğday başaklarına benzer. O da topraktadır ama onu ayakta tutan ağacı çok cılız bir şey olduğu için, çok esnek olduğu için, rüzgar ne taraftan eserse öbür tarafa yatırır onu. Kuzeyden rüzgar estiğinde güneye yatar. Rüzgar güneyden estiğinde onu kuzeye yatırır. Öyle yatar, böyle yatar mümin. Ama fırtınalar geçtikten sonra ayağa kalkar, yine buğday başağı olur. Münafık ise çam ağacı gibidir. Hep yaprakları üstünde durur görünür. Rüzgardan rüzgardan yıkılmaz. Yanı başındaki tarlada buğday başakları bir oraya bir buraya devrilirler.
Ama çam ağaçları gece gündüz, yaz kış hep dimdik durur. Sonunda çam ağacı bir baltayla ateşe malzeme olur. Buğday başakları ise hasat mevsimine kadar bekler, hasatta da kazanç olur. Müminin görüntüsünü sallallahu aleyhi ve sellem fitnelere karşı, Allah'ın imtihanlarına karşı böyle bir benzetmeyle bize tanıtıyor. Müminin doğumunda sorunlar başlayabilir. Solunum yetmezliğiyle doğar. Sonra ondan kurtulur, babası ölür. Büyür, ayağa kalkar, bir trafik kazası geçilir, sakat kalır. Sonra ülkesi işgal edilir. Şu olur, bu olur. Ölene kadar mümin çile çeker. Bir yetimlik yatırmıştı onu yere. Sonra fakirlik yatırır. Sonra sağlık yatırır. Sonra bir zalim güç gelir, onunla meşgul eder, yere yatırır. Ama hasat günü olan, amellerin hasat edildiği gün olan, mahşer yerine mümin olarak geldiği için hasadı yüzde yüz kâra dönüşür. Cennete girince de çektiği bütün çileler tatlı bir hatıradan öteye gitmez. Mümini bu şekilde görüp, bu şekilde kabul edersin. Kafire bakarsın ki, kafir hiç hastalanmıyor. Hastalansa da onun gribi iki günde iyileşiyor. Hep bir yerden bir kredi buluyor, para sıkıntısı çekmiyor. Mezarlığı bile kafirlerin, Müslümanların mahallelerinden daha şirin görünüyor olabilir. Ama cehenneme odun olmak üzere yıkılmış gitmiş oluyor. Bu hadisi şerifi başı ağrıdığı zaman her mümin düşünmek zorundadır. Aile içi sıkıntı çekerken her mümin düşünmek zorundadır. Bu tam bir baş ağrısı kesicisidir. Baş ağrılarını keser. Hayatın aslını öğretiyor. İman farkını tanıtıyor. Eğer mümin olarak bir insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu şekilde beslenmezse, dizi filmlerden etkilenerek hayatı algılarsa, onun üzerindeki algı operasyonlarından etkilenerek yaşam tarzı oluşturmaya kalkarsa, Beklentilerini bu etkilerin sonucu olarak oluşturursa zihninde çıldırabilir. Çıldırmasa bile şüphe ettiği bir imanın mümini olur. Allah'ın azameti, hikmeti, kudreti başta olmak üzere Kur'an'dan şüphe eder. Meleklerin yardımından, varlığından şüphe eder. Peygamber aleyhisselamın sözlerinden şüphe eder. Ve böylece fitnenin içinde ve dibinde bulur kendisini. Ama bu mantığı öz olarak aldığı zaman mümin, bir önceki hadisi şerifte de bela aramaz zaten bildiği için kendisini. Hep afiyet istediği için. Ama bir gün afiyetini bozacak bir şeyle karşılaşırsa ne yapacağını bilen bir mümin olduğu için o mümin rahattır. Bu duygu işte kolu kopan bir sahabiye hiçbir şey olmamış gibi kopmamış koluyla kılıç sallar ruh verdi.